Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalımdan sevgiler. Her taraf sarı çiçeklerle doldu. Bahar geldi. Havalar çok güzel. Hatta bugün dünden beri aşırı sıcak. Bakın şöyle. Etraf sürüldüğü için çok fazla şey değil ama bizim bahçe, bakın her taraf ot dolu. Bunlar hep temizlenecek. Bu alan şurası. İnşallah gıcırtı olmuyordur. Rüzgar var. Bakın limon ağaçların etrafı ot dolmuş. Şuradaki beyaz çiçekler de roka arkadaşlar. Çiçeğe durmuş artık. Şunlar hepsi temizlenecek. Tarlayı biz kabaca sürmüştük bu sene. Bostan şöyle bir şey, ben geçen sene bu zamanlarda 15-20 gündür fidelerimi ekmiştim tohumdan. Bostan için fidelerimi ekmiştim. Bu sene ekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü benim bu sene de biraz sukulentlerle ilgili başka projelerim, planlarım var. Onlarla yoğunlaşacağım için bu sene bostanı çok fazla bostanla zaman, yani bostana zaman ayıramayacağım. Eşim de fazla ilgilenemediği için hepsi bana kalacaktı. O yüzden bu sene fazla ekmeyi düşünmüyorum. Geçen sene ektiğimin hani yarısı kadar bir alanı ekmeyi düşünüyorum. Yine domates, biber ekerim. İşte normal salatalık ekmeyi düşünüyorum böyle. Hıttı ekmeyi düşünüyorum. O tür şeyleri ekmeyi düşünüyorum. Kavun, karpuz, böyle burada yiyebileceğimiz, köye geldiğimizde yiyebileceğimiz sebzeler ekmeyi düşünüyorum. Fazlasını ekmeyeceğim. Ben hani yormasını istemiyorum. Bakabileceğim kadar olsun arkadaşlar. Çünkü benim bahçem gerçekten çok aşırı aşırı ot oluyor. Şu anda böyle bunlar temizleniyor. Bu kısımda bakın yerden yeni yeni otlar çıkıyor. Şimdi yüzeyden çok fazla bir şey yokmuş. Şimdi tekrardan süreceğiz. Bir daha süreceğiz. Ondan sonra hatta biz geç bile kaldık. Şimdi Ramazan geldiği için oruçlu olunca eşim de çalışıyor. Malum seçimlerden dolayı çok fazla da hani zaman da bulamadık. O yüzden bahçeye hani fide için zaman bulamadık. Direkt tohumdan ekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden yarın da öbür gün geleceğiz. Şu otlu kısmı temizleyeceğiz. Şu alanı temizleyeceğiz. Buralar işte şu orta kısmı temizleyeceğiz. Ve bu alanda işte dediğim şeyleri yine kavun, karpuz, hıttı, ondan sonra domates, biber, böyle yiyebileceğimiz şeyleri ekeceğim. Bakın burası hepsi böyle. Hepsi temizlenecek. Bunlar da geçen işte bostandan kalan biber, patlıcan, böyle onların sapları hep.
Domateslerin sapları böyle buraya aldım arkadaşlar ki hani yakarız. Burada odun niyetine kullanıyorum. İçinde de bırakabilirdim aslında. Daha iyi oluyor aslında, gübre oluyor. Ben bilerek topladım çünkü benim ihtiyacım oluyor. Yazın ben burada 3 ay burada sürekli kaldığım için hani kalmayı düşünüyorum. Geçen sene de kaldım. O yüzden ihtiyacım oluyor yakacağı. Geçen sene pamuk vardı. Epey bir toplamıştım. Bu sene pamuk da yok. Hepsi mısır olduğu için bu yakacağı oduna ihtiyacım olacak. Çalı çırpıya ihtiyacım olacak. Bu alanı temizleyeceğiz işte haftaya, hafta değil de yarın değil öbür gün tekrar gelirsek eğer bu alanı halledeceğiz. Tarlayı düzelteceğiz. Ondan sonra yani sürümünü yapacağız. Ondan sonra tohumlarımızı toprakla buluşturacağız. Sulamamızı yapacağız. Bir epey bir işimiz olacak arkadaşlar. Seramın üstünü açtım. Seranın zaten her iki kapısını, her iki tarafın kapısını komple açmıştım ama yine de aşırı sıcaktı. Dünden beri çok sıcak oldu. Dün gelemedim, eşim çalışıyordu. Bugün geldim. Bakın hemen naylonu buraya serdim. Çünkü şu köşeleri biraz toprağın altında olduğu için çamurdu. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra biraz sonra eşim geldi, bunları katlayacağız güzelce tekrardan önümüzdeki sene kullanabilmek için. Dediğim gibi normalde hani eğer tohumdan fide ekmiş olsaydım açmayacaktım. Hani tekrardan kullanacaktım ama bu sefer de bütün sukulentleri tekrardan terasa aşağı taşımam gerekiyor. Hiç öyle bir hani şeye girmek istemiyorum. Kendimi de gerçekten yormak istemiyorum. Geçen sene çok fazla biber ektik, domates aşırı ektik, fazla geldi bize. Hiç gerek yok o kadar şeye ekmeye. Bize bu yani şimdi ekeceğim alan kadar biberim, domatesim bana yeter. Fazlasına gerek yok. Muşambayı üstünden aldım. Epey bir sıcak olmuştu. Gerçekten böyle neredeyse böyle hani bayılmışlardı diyebilirim. Üstte şöyle bir örtü var. Mesela o örtü bu kısmı, bebek kısmını biraz güzel koruyor. Sabah şuradan güneş doğuyor, oradan mesela bütün öğle güneşini, şu kısımdaki öğle güneşini engelliyor. Güzel oluyor. Ama bu taraftakiler gerçekten kötü oluyor. Ben saat 9-10 gibi biz geldik. Eşimle üstünü açtık. Baktım sıcak. Biraz bekledim, serinledi. Ondan sonra bir su verdim. Benim bu don örtüsü vardı arkadaşlar. Onu geçici olarak buraya bağladım. Şöyle ben bir içinde ilerleyeyim. Ama güzel oldu gerçekten. <laughs> Açık alan. <laughs> Vallahi hoşuma da gitmedi değil yani. Ama bunu işte 2 gün sonra siparişi verdim. Eşim arkadaşıyla konuştu. Şu örtüden yaptırdık arkadaşlar. Siparişini verdik. 7 metreye 15 metre.
Eni 7, boyu 15 metre olacak. Bitirdikten sonra sizlerle paylaşacağım nasıl bir sistemle bağladığımı ve bütün hani yazı, baharı yazı burada geçirmelerini istiyorum. Yani kaldırmayı düşünmüyorum. Ve bu muşambayı altlarından kaldırmayışımın sebebi de arkadaşlar, geçen sene ben kasaları direkt toprağın üzerine bırakmıştım. Ve topraktan çıkan otlar, yabani otlar, kasaların altları delik olduğu için arkadaşlar o delik olan yerlerden hepsi bütün çiçeklerin kasalarının içerisinde çıktılar. Yani kasaları mahvettiler, çiçek sukulentlerimi mahvettiler. O yüzden hani ben hiç beklemiyordum bu kadar o incecik bıçakla ben delmiştim. Normalde büyük delikler de değil. Oralardan nasıl geçtiler ve nasıl oradan büyüdüler ben şaşırıyorum yani. Arkadaşlar videom durabilir. İşte o yüzden muşambayı kaldırmadım. Muşambayı böyle bıraktım arkadaşlar ki hani şey olmasın. Tekrardan otlar kasalara zarar vermesin. Arkadaşlar şöyle bir hemen üstten böyle bir göstermek istiyorum. Videom kapanabilir. Birazdan tekrardan bir çekim yapacağım sizler için şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. <laughs> Bunlar bayılmıştı resmen. <laughs> Biraz iyi oldular ama. Toparlanacaklar inşallah. Burası biraz daha. Bakın nasıl gölge olmuş. Çok iyi olacaklar. Çok. Şöyle. Bu alan zaten bebek alanı. Şöyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.